Hatay'ın Arsuz ilçesi geçmiş yıllara nazaran daha yoğun bir yaz sezonu yaşıyor.
Ben buranın şef garsonuyum.
Yeni işletmeler ve yatırımlarla büyümeye devam eden Arsuz'da denizle iç içe yaşayan halkı lezzetli Akdeniz balık türleriyle buluşturmaya amaçlayan Lagos Balık Evi hizmete girdi. Akdeniz'in serin sularında yetişen besin değeri yüksek ve en lezzetli balık türlerini bölge halkıyla buluşturmaya amaçlayan Lagos Balık Evi, nezih bir mekanda lezzetli menüsüyle hizmete girdi. İddialı bir açılış yapan Lagos Balık Evi, Devlet Demiryolları tesisleri yanındaki Arsuz Kent Meydanı'nın karşısında hizmete girdi. Arsuz ilçesinin iki sevilen siması iş adamları Sahil Ekenel ve Ziya Ulus tarafından dizayn edilen Lagos Balık Evi, konsepti ve lezzetli balık ürünleriyle ilk günden büyük beğeni topladı.
Allah muvaffak etsin.
Protokol üyelerinin Ramazan Bayramı'nın birinci günü olması ve çeşitli nedenlerle katılamadığı Lagos Balık Evi'nin açılışında davetlilere hitap eden işletme ortağı Özlem Ulus, Akdeniz balığını Hatay mutfağıyla bütünleştirip kaliteli hizmet vermeyi amaçladıklarını belirterek yerli ve yabancı turistler ile Arsuz halkının aileleriyle birlikte gönül rahatlığıyla yemeklerini yiyebilecekleri bir mekan oluşturmanın gururunu yaşadıklarını söyledi.
Size takdim etmekten gurur duyuyoruz. Beklenen hizmeti en iyi şekilde sunacağımızdan emin olabilirsiniz. Sizlere Akdeniz balığının Hatay mutfağını bütünleştirip sunuyor. Kaliteli bir yemek ve hizmet alanında bizlere uğrak yeri olacağından şüpheniz yoktur. Ailelerin rahatça gelip yemek yiyebileceği bir mekan oluşturmaya çalıştık. Ve bunun başaracağımıza inanıyoruz. Arsuz'a yakışır güzel nezih bir işletmenin hayata geçmesinin sevindirici bir durumdadır. İnanıyoruz ki ilçemize gelecek olan yerli ya da yabancı ziyaretçilerimizin mutlaka uğraması gereken bir mekan olacaktır. Ailemize Arsuz Lagos Balık Evi'ni kazandırmaktan dolayı gurur duyuyoruz. Sehil Ekenel ve Ziya Ulus'a teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, vaktinizi ayırıp bugünkü sevincimize ortak olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Gözcüler Mahallesi Muhtarı Mehmet Karataş, iş adamları Rasim Gümüş ve Nevzat Gümüş'ün Lagos Balık Evi ortakları Ziya Ulus ve Sahil Ekenel'le birlikte kestikleri kurdelanın ardından tüm davetliler açık büfe ikramlardan alarak lezzet testi yaptılar. Lagos Balık Evi lezzetli ürünleri, usta aşçıları, sunum farkı ve de her bütçeye uygun fiyat politikasıyla balık sevenlerin uğrağı olacak.
Aşkın mevsimi olmaz ki. Seni ben içime öyle beklemişim ki ölürüm nefesine. Sarıp sarmala beni güzelim gül tenine. Bir